Deret, deret. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Deret, deret. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Deret, deret. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Deret, deret. Hayatım, hayatım, hayatım yaprak.
Hayırdır abi? Pek neşelisin bakıyorum.
Hayat ne kadar güzel değil mi?
Hmm, evet çok güzel.
Bu hayatta hep mutlu olmak gerek. Zaman geçip gidiyor.
Evet, haklısın abi. Mutlu olmak, sevmek, sevilmek gerek. Yoksa bu dünyanın kahrı nasıl çekilir, değil mi?
Evet.
Hadi Kezban, hadi. Tam zamanı. Buradan yol alırsın sen. Mahmut'tan bahset biraz. Ee, şey, em, abi.
Tamam tamam anladım.
Gerçekten mi?
Evet, sen beni salak mı sandın gerizekalı?
Ee, yani ne diyorsun?
Hemen gelip seni istesin.
Ne? Ciddi misin?
Evet.
<laughs> İnanmıyorum ya. Şaka gibi.
Evlenmek, yuva kurmak senin de hakkın. Beklemenin anlamı yok.
Ne yapıyorsun?
Cengiz'i arıyorum.
O kim ya?
Yeni talibin gerizekalı. Hemen gelip istesinler seni. Bitirelim bu işi. Alo. Cengiz. Hay canım benim. Bak sana ne diyorum.